Kazım.
Buyur abi.
Söyle bir daha çalsınlar.
Az önceki parçayı bir daha çal.
Tamam abiciğim. Aynı parçayı tekrar, tamam mı? Aynı parça.
Bu benim türküm Kazım. Feleğin suyu.
Yeter kardeşim ya. 40 kere aynı şeyi çal çal. Bu ne ya?
Kazım at bunları buradan. Kimseyi rahatsız etmeyelim.
Beyler dışarı çıkıyorsunuz.
Kardeşim sen. Sen kimsin kardeşim ya?
Basın gidin hadi.
Yürü yürü yürü.
Bu Yezid'in Allah belasını versin Kazım.
Versin abi.
Nasılsın? Biz de doktor doktor geziyoruz işte. Ne yapalım?
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
Nereye gideceğiz Kazım?
Nereye gidelim abi?
Lan madem bilmiyorsun, ne diye meyhaneyi kapattırıyorsun Kazım? Ne güzel içiyorduk.
Abi bir çorba mı içsek?
Sen çorba iç, ben kızılcık şerbeti. Kazım.
Niye abi?
Niye olacak Kazım? Kan kusuyoruz burada.
Abi çorba bastırır.
Tamam Kazım, tamam.
Biliyorsunuz Halil Bey için bir takım şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Elimden geleni seve seve.
Eyvah Kazım. Oğlundan kaçalım derken babasına yakalandık. Yürü, görmeden arazi olalım.
Memati. Hayırlı günler.
Allah'a emanet. Güle güle.
Beni getirecek başka yer bulamadın değil mi Kazım?
Nereye evladım?
Çorbacı Ömer Baba.
Gel ben sana çorba ısmarlayayım evladım.
Rahatsız etmeyeyim Ömer Baba. Benim durumum pek müsait değil.
Ne rahatsız evladım? Hadi yürüyün.
Baba, ben alkollüyüm.
Bana ne evladım? İçki içirmeyeceğim, çorba içeceğiz. Hadi.
Kazım, çorbaya az ye, üstüne dayak yiyeceksin.
Sen de mi Polat gibi içinden konuşuyorsun evladım?
Benim kafam iyi değil bu ara Ömer Baba. Çok konuşasım yok. Yaşayasım da yok.
Niye evladım?
Öyle işte.
Polat ne diyor bu işe?
Hı. Hastasın. Git tedavi ol. Gözüm seni görmesin diyor.
Yarısını o diyor, yarısını sen diyorsun. Ama asıl senin için ne diyor?
Benim gibi bir adama yapılır mıydı bu be baba? Hala morluğu geçmedi Ömer Baba.
Kollarının morluğu geçer. Ama senin gibi bir adama ne olacak Memati, ben onu merak ediyorum.
Daha ne olsun baba? Bittim işte. Niye bittim biliyor musun Ömer Baba?
Niye evladım?
Büyük konuştum. Hayatta bir kızı sevmem dedim. Bizi bozar bu işler dedim. Gittim, bir kıza tutuldum. İlk başta kaçamak dedik, erkeklik dedik ama sonra tutuluyorsun.
Koca güneş tutuluyor, ay tutuluyor. Bir memati tutulmuş çok mu?
Güneşin yüreği var mı? Yanıyor mu yüreği Ömer Baba?
Güneşteki ateş sende var mı evladım? Onun kadar yanabilir misin? Yanıp yanıp aydınlatabilir misin?
Yok, yapamam.
Sen diyorsun ki, Ya Rabbim ben Memati'ydim. Benim gibi bir adamın raconu vardı, şerefi vardı, ağırlığı vardı. Kurşunla değil, okla değil, bir şırıngayla mı? Kabadayıyla değil, mafyayla değil, polis jandarmayla değil. Bir kızla mı beni devirecektin, yıkacaktın?
Aynen öyle diyorum baba.
Seni bir şırıngayla bir kız yıkmamış ki evladım.
Kim yıkmış?
Kendin. Memati, senin adın ölüm ya. Şimdi yaşamaya başladın.
Yaşamak istemiyorum.
Ölmek de istemiyorsun.
Utanıyorum böyle olmaya, böyle yaşamaya. Hatta böyle ölmeye baba.
Utanmaktan daha kötüsü yitip gitmektir evladım. Kişinin kendine ettiğini dağ taş edemez. Ne kardeş, ne yoldaş, ne sevgili edemez. Rabbine sığınmadan kimse kendisiyle baş edemez. Ben tesadüfün olmadığına inanıyorum. Ben sizleri bir araya getiren bir gücün olduğuna inanıyorum. Ve yaşadığınız hiçbir şeyin boşu boşuna olmadığına, sizi sevgiyle bir araya getiren gücün muhakkak bir planı olduğuna ve onun gücünün her şeye ama her şeye yeteceğine inanıyorum.